Al. Al.
Bebeceni.
Al zayıf mıyız? Hakan abi bana sövdü Hakan abi.
Eyvah.
Bu herif bana sövdü.
Vallahi ihlal yedik.
Adamda ihlal var ya. Ula ihlal yedik.
Hey! <laughs> Ka e gjetë me Is good, good boy. Aber this game is not good.
Ne ihlal yok ya, ne ihlal yok ya.
Hakan abi dur anlatacağım.
İhlal yok abi, ihlal yedik dur abi, yine ihlal yedik dur.
Hayır yemedim, bir saniye anlatacağım.
Sorun yok.
Ya bu adam bir de yayını kapattı Gökçe ya.
No.
Nerede?
Asnjë nuk ka.
İstek attı, geri çekti lan. Bak dur geliyor, bekle.
Abi ihlal yok abi, ihlal ihlal.
Tamam bir dur. Bir dur halledeceğim. Beni dinle bir.
Abi o ihlalı yersen bak ben başına bela olurum sen bak.
Lan ben de ihlalin içindeyim. Bir dur beni bir dinle diyorum abi.
Tamam me këto, ej. Ich weiß, ich muss einen Freund reinholen, aber ich.
Söyle abi söyle çabuk ol. Allah Allah bu.
Bu herif banlı, bu herif ban yemiş. Bize yansımıyor. Girince uyarı veriyor sadece.
Çıkart abi çıkart o zamanlar ya çıkart ya.
The King, Close King.
Ey!